Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnandım, yılmadım, bazen üzüldüm. Hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe gün. Gel.
Günaydın kızım. Hadi kahvaltıya. Annen şov yapmış.
Pişi mi o?
Masada yersin. Masada yersin. Şimdi bir saattir elimde bu pörsümüştür. Sıcağından ye.
Vay be, helal olsun. Bana yere düşmüş, pörsümüş olanları verin, ona taze çıkanlar.
Sen bizi mi dinliyorsun? Hazırlıklar nasıl gidiyor kızım?
Çok çalışıyorum ama yetmiyor. Yarışmaya yaklaştıkça günler kısaldı sanki.
Aa, haksızlık etme kendine. Sen doğuştan yeteneklisin. Müzik hocan annene Damla'ya söylemeyin ama yarışmanın birincisi kesin Damla olacak demiş.
Niye söylemeyin demiş?
İşte şımarmasın, havalara girmesin, koca yarışmanın bir formalite olduğu belli olmasın diye. Yani benim tahminlerim bunlar.
Ama sen söyledin baba.
Kızım, sen öyle bir insan mısın? Aşk olsun. Ben kızımı tanımıyor muyum? Ha? <laughs> Annen de söyleme dedi ama ben dayanamadım. Bu aramızda sır, tamam mı? Bilmiyormuş gibi yap.
Bana o kadar güveniyor musun?
Ben sana güvendiğim kadar kendime güvenmiyorum. Şu işin başına seni bir geçireydim. Hadi kahvaltıya gel. Buyur benim prensesim ama.
Benzemiş miyim?
Bir şeye mi?
Bir şeye benzetemedin değil mi? Şöyle söyleyeyim, benim Burhan Çaçan bıyığı bıraktığımı hayal et.
Niye senin Burhan Çaçan bıyığı bıraktığını hayal edeyim hayatım?
Aa, Tarkan annesi benzettin mi?
Yani oğlum seni Tarkan'a benzetmek için biraz astigmat olmak lazım, biraz da saf.
E sizin yüzünüzden. Tarkan hiç pişi yer mi ya?
Bulsa parmağını emikliye emikliye yer. Niye yemesin oğlum? Sen ben gibi insan.
Tarkan.
Ha, babacığım Tarkan biraz daha organik besleniyordur bence.
E bu da plastik mi kızım bu? Bu da hamur yani, hamur bu. Un organik.
Anorganik kelimesini telaffuz etmeye mi çalıştın anne? Bağlamı kaçırdım.
<laughs> Kızım öyle espriler yapma. Masada Oğulcan var. Anlamıyor, sıkılıyor çocuk. Ondan sonra telefonuna düşüyor. Twitter'da hepimize saydırıyor.
Ay aman oğlum, ne olur bana ilişme bak, hep akrabalar ekti bende. Bak gerçekten, laf anlatılacak yaşta da değilsin. E oğlum sen de yardımcı ol bize biraz ya.
Kendimi ifade etmemi de mi engelleyeceksiniz? Yaparsınız siz. Ben de derdimi müzikle anlatacağım. Tarkan gibi.
Hayır Tarkan gibi başına taş düşsün oğlum ya. Nereden çıktı bir anda? Rüyanda mı gördün be oğlum?
Kendi belgeselimi çektiğimde bana hiç destek olmadığınızı anlatacağım milyonlara. Göreceksiniz siz.
Ay Oğulcan ne konuştuk biz? Oğlum gel Allah aşkına geç yerine. Küsülür mü masaya?
Banyoya gidiyorum anneciğim. Saçımı başımı düzelteceğim. Bakım istiyor bu iş. Tarkan olmak kolay değil.
Allah'ım yarabbim.
Babacığım gitmeyin çocuğun üstüne. Kimlik bunalımında.
Yetişemiyorum ki. Her gün ayrı bir cinslik. Bunun kullanma kılavuzu yok mu ya? Okuyalım bakalım, görelim neyle karşılaşacağız. Bizim zamanımızda böyle değildi.
Babacığım çok normal ki bir süre böyle kendine rol modeli seçecek.
Ne kadar bir süre mesela?
Kendini bulana kadar.
Bu bulamaz bu. Bu bulamaz bu. Bulursa da yanlış bulur. Bunu biz yönlendirelim. Yakalım bir mesleğin başını, yük olmasın bize. Bir rıfkı daha kaldırmaz bu ev.
İyi aile babası.
Yarın akşam için bütün hazırlıklar tamam müdür bey.
Hocam çok fazla masraf var.
Hayır hocam, harcamamız yok merak etmeyin, sponsor aldık.
Biz.
Evet, size söylemiştim. Söz konusu çocuklarımız olunca para aşılır.
Kim sponsor oldu? Bildik bir marka mı?
Tabii, Çiğdem Hanım velilerimizden.
Ama Çiğdem Hanım'ın kızı yarışmacı. Kurallara aykırı değil mi?
<laughs> Ay ne kuralı hocam. Okul içinde bir yarışma bu. Kendi aramızda eğleneceğiz işte. Yani istesek yarışma falan yapmadan Damlacığımızı birinci seçerdik.
Öyle yapsaydık keşke. Kaç kere söyledim ya, okul burası.
Hocam ama bu tür etkinlikler çocukların sosyal iletişimlerini ve okulla olan bağlarını güçlendirir. Eğitimin sıkıcıdır algısını da...
Hocam içim şişiyor lütfen. Benim anlamadığım şeyler onlar. Ben lafı dolandırmam. Net ve dürüst bir adamımdır. Çiğdem Hanım'a torpil yapacak mısınız? Yaparsanız soruşturma başlatırım.
Ay hocam ben neden torpil yapayım? E zaten kızı sonuncu olacak. Sesi kötü, ritim duygusu yok, kitap okur gibi şarkı söylüyor.
Durum daha da netleşmiyor mu işte? Niye o kadar parayı verdi Çiğdem Hanım?
Hocam, kirpi yavrusunu pamuğum pamuğum diye severmiş. Yani demek ki kadına güzel geliyor bu ses. Anne yüreği, ne yaparsınız?
Ha, o zaman her şey yasal. Yani biz rüşvet almadık, duygularını sömürdük. Bunun cezası yok. Kafamız rahat.
Sahne çok büyükmüş, kalabalık mı olacak?
Tabii, bütün sevdiklerinizi çağırabilirsiniz. Alanımız geniş.
Gelmeyecek kimse kızım. Milletin işi gücü yok, gelip de bunu mu izleyecek? Sadece akrabalarınız gelecek. Bir düğün salonu işletmediğimiz kalmıştı, o da oldu.
Sahne de yüksekteymiş biraz.
Boyunuz küçük kızım. Yani yükseltmeseydik gözükmezdiniz. Yani her şeye bir kulp takmayın. Bir yaptığımızda beğenin ya.
Evet, her neyse. <laughs> Ufak tefek değişikliklerimiz olacak. Şöyle kenarlara kameralar yerleştireceğiz.
Ne kamerası, kamera mı? Kim bilir kaç kişi izleyecek? Ben hiç böyle hayal etmemiştim. Resmen ilk sahnem bu benim.
Canlı yayına çıkmıyorsun kızım. Biz bu görüntüleri meraklı velilere parayla satacağız. Okulun 3-5 tane giderini karşılayacağız. Özel okulların bir tek sahibi zengin kızım. Biz çalışanız.
Hocam, emin olun bu tür bilgilere ihtiyaçları yok. Damlacığım, ilk sahnem derken neyi kastettin canım?
İlk Harbiye konserimden ne farkı var ki hocam? Kayda alınacak sonuçta. Tarihe geçecek, milyonlar izleyecek. Ben sanırım bayılıyorum.
Evet, evet. Bayılıyor. Arkadaşlar tutun lütfen. Ha. Evet, bayıldı. Yani panik yapmayınca nasıl kolay çözülüyor.
Ama bu çocukta sahne korkusu var.
Ne? Sahneye çıkmayacak mı şimdi? Birinciyi açıklamayacaksak ne diye yarışma yapıyoruz hocam? Yani Çiğdem Hanım kızı çıksın o zaman bir tane şarkı söylesin. Alkışlayalım, evimize gidelim. Maçımızı izleyelim.
Hocam, biz bu etkinlikleri bu yüzden yapıyoruz. Belki daha yolun başındayken büyük bir stara sahne korkusunu yenmiş olacağız.
Zengin olursa bizi görür artık. Ben de emekli olmuş olurum. Memuriyetim de yanmaz. Damla sahneye çıkacak.
Yok ben daha büyük bir kavanoz bulayım. Bu adam benim hayattaki sınavım çünkü.